Benimle ne düşmanlığın var? Ha? Bunu neden yapıyorsun? Hangi intikamın peşindesin?
İntikam daima suç işleyenlerden alınır. Hafızanı yokla bakalım. O zaman belki yaptıkların aklına gelir. Ha? Yaptıklarını bir bir hatırlayabilirsin. Bunu günahlarının kefareti olarak düşün.
Bu davul sesi nereden geliyor? Ses yüzünden evde olup biteni duymuyorum. Kim çalıyor bu davulu?
Artık oyun bitti. Oyun oynamaya ne kadar da meraklısın. Eğer numara yaparsan senin kafanı kesip kelleni ortağına vereceğim. Bana ne istediğini söyle. Neler oluyor? Kimsin sen? Konuş!
Ses bu odadan geliyor.
Deep. Nereye gidiyorsun oğlum?
Aa, bu ses...
Abimanyu içeride çalışıyordur. <laughs> Biliyorum. Bu ses seni sinirlendiriyor değil mi? Ama benden izin istedi. Ben de izin verdim. Üstelik evde müzik sesinin çok iyi olacağını düşündüm.
Tamam anne.
Hadi konuş.
Sesim duyulmasın diye davul çalıyorsun, öyle değil mi? Ama bunun bir şeye faydası olmayacak. Çünkü sesimi bastıramayacaksın. İkinizin de gerçek yüzünü ortaya çıkaracağım. Çünkü herkesi kandırıyorsunuz. Beni, Deep'i, herkesi. Kurtulamayacaksınız. Kimsiniz söyleyin.
Abimanya dur! Bu benim savaşım. Onlarla ben savaşacağım.
Herkes içeri girsin. İçeride bir sıkıntı var. Ben buradayım. Hadi.
Ah!
Aa, aa.
İşlediğin günahları hatırlıyor musun?
Ne günahından bahsediyorsun?
Peki şimdi hatırladın mı?
Ben bir günah işlemedim. Aa.
Onu öldürme. Yalvarırım, bırak onu öldürme.
Planımızı uygulamak için harika bir zaman.
Dediklerimi unutma. Dikkat ve güven. İkisini unutma sakın. Düşman nereden saldırıyor anlamaya çalış.
Bu sefer tam olarak hazırım Virat. Kapalı gözlerle bile seni rahatça öldürebilirim.
Virat nerede?
Şimdi buradaydı. Nereye gidebilir? O gözüme kum attı ve sonra kolumdan tuttuğunda seni Virat sandım. Nereye gidebilir?
Kaçtı galiba. Buraya geldiğimde kimse yoktu.
Kaçtı mı? Daha fazla kaçamayacak.
Bunu sonra düşünürüz. Şimdi gidelim.
Anne! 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 Ama sen bu tenha yerde ne arıyorsun? Hem çıplak ayakla nereye koşuyorsun? Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Aslında evdeki müzik galiba bana babanla günlerimizi hatırlattı. Ve kendimi çok huzursuz hissettim. İnan çıplak ayakla buraya kadar nasıl geldiğimi hatırlamıyorum.
Ama anne, böyle bir şeyi nasıl yapabilirsin? Buranın ne kadar tehlikeli olduğunu bilmiyor musun? Babamı özlediysen ya da kendini huzursuz hissettiysen beni arayabilirdin. Hemen işimi bırakıp yanına gelir ve seninle vakit geçirirdim. Benim senden başka hiç kimsem yok. Hadi gidelim. Anne, şimdi odana çıkıp dinlenmeni istiyorum. Bindiya! Bindiya!
Bir şey mi istiyorsun?
Yok bir şey. Tamam.
Affedersin.
Manpirit ne zaman bana yaklaşsa bana ne olduğunu hiç anlamıyorum. Nedense hep Aarohi'yi hatırlıyorum. Peki neden Aarohi'yi hatırlıyorum? Sanki yakınımdaymış gibi hissediyorum.
Affedersin Deep. Baksana buralarda Virat abime rastladın mı? Sabahtan beri görmedim. Telefonuna da ulaşamıyorum.
Virat bir yere giderken bana haber vermez biliyorsun.
Dün gece bana önemli bir şey söylemek istiyordu ama onu dinleyemedim. Hala da ortada yok. Telefonuna bakmıyor. Ortadan kayboldu. Nereye gittiğini ve bana ne söyleyeceğini bilmiyorum.
Deep, sana söyleyeceğim şey çok önemli. Beni dinlemelisin.
Alo? Virat nerede bana hemen öğrenin. Ortada yok. Kaybolmasının ardındaki sebep çok önemli olabilir. Ama çok dikkatli hareket edin.
Deep'in Virat abimi aramasının üzerinden neredeyse 3 saat geçti.
Burada neler oluyor böyle?
Evde hiçbir şey yolunda değil. Her gün yeni bir sorun çıkıyor. Bu yüzden düşünüyorum da ailemizin huzuru için 10 gün oruç tutalım. Ben mabede gideceğim oğlum.
Anne ne diyorsun? Mabede nasıl gidersin? Daha yeni saldırıya uğradın.
Ama ne yapabilirim? Bu evde 24 saat hapis mi kalayım?
Anne neden anlamıyorsun? Tamam. Mabede mi gitmek istiyorsun? Ben de seninle geleceğim.
Olmaz. Sen benimle gelemezsin. Adak adarken yalnız olmam gerekiyor oğlum. Yakınımda hiç kimse olmamalı. Bu yüzden yanımda hiç kimseyi almayacağım.
Ama anne beni anlamaya çalış. Oraya tek başına gidemezsin.
Neden beni anlamıyorsun Deep? Bu evin huzursuz ortamı beni her geçen gün daha da rahatsız ediyor. Burada boğuluyorum. Bugün gördün, çıplak ayakla dışarı çıktım. Bana ne oldu bilmiyorum. Tamam. Mabede yalnız gidemiyorsam evde yalnız kalabileceğim bir yere ihtiyacım var oğlum. Böylece huzur içinde duamı edebilirim. Ve oraya kimsenin girmesini de istemiyorum.
Tamam anne. Seni kimse rahatsız etmeyecek. Burada huzurlu olacaksın. Senin odanı güzelce düzenledik. Burada huzur içinde olacak ve hepimizin huzuru için dua edeceksin.
Tanrı seni daima korusun oğlum. Annenle yakından ilgileniyorsun. Bu yüzden Tanrı her zaman senin yanında olacaktır.
Alo? Polise kayıp bildiriminde bulun. Onu bulmamız şart. Anladın mı?
Bu onun yüzüğü. Demek oluyor ki buraya gelip sandığı açmaya çalışmış. Deep! Burası yol geçen hanımı. Bu durumu anlamam mümkün değil.
Sorun ne anne?
Bu çok ciddi bir mesele. Biri ben yokken sandığımı açmaya çalışmış oğlum. Her kimse delili de işte ardında bırakmış.
Yüzük sana mı ait?
Tara, bu yüzük senin öyle değil mi? Dün gece birinin odama geldiğini hissettim. Söylesene, neden sandığımı açma ihtiyacı duydun? İçinde ne bulmayı umuyordun? İşte sandık burada. Sence içinde ne olabilir? Evet, bunu niçin yaptın?
Ama ben böyle bir şey niye yapayım? Odana neden gireyim?
Odaya girmediysen o zaman bu yüzük benim odama nasıl geldi?
Evet, bu benim yüzüğüm. Ne zamandır onu arıyordum ama odana nasıl geldiği hakkında bir fikrim yok, yemin ederim, inanın. Bu konuda bana... Sandık mı? Burada bir sandık olduğundan bile haberim yok. O sandıkta ne var ki?
Uzak dur. Buraya girmedim diyorsan girmemişsindir, tamam. Söyleyeceğim tek şey bu.
O sandıkta ne var çok merak ettim.
Unut gitsin. Eğer hatırlamıyorsan benim de diyeceğim bir şey yok.
Gelininden bile bir şeyler saklıyor. Artık o sandığın içinde ne olduğunu daha çok merak ediyorum. O sandığı açmalıyım ama nasıl?
Sandık artık benim odamda emniyette değil. İçinde birçok sır saklı. Eğer açılırsa büyük bir felaket yaşanır.
Sandıkta ne olduğunu öğrenmem gerekiyor. Sandık konusunda çok ihtiyatlı davranıyor. Yoksa sandığı alıp dua odasına taşımazdı. Sandığın içinde ne var acaba?
Kaç defa söyledim. Odaklan hedefine. Büyük resme bak, küçükleri görmezden gel. Virat gitti. Ve şimdi sıra Tara'da. Artık herkes işlediği suçun cezasını çekecek.
Deep'in teyzesi o sandıkta çok önemli bir şey olduğunu söylemişti. O kutuyu hemen açmam lazım çünkü bir sürü sır ortaya çıkacak ama sandığı açmalıyız önce. Polis neden geldi?
Maalesef Virat ortada yok. Bu yüzden polise haber verdim. Nereye gittiğini bilmiyorum.
Bay Deep Virat'ın gidebileceği bütün her yere baktık. Ama maalesef onu bulamadık. Bu arada buraya yakın bir orman var. Bir tepenin dibinde Virat'ın cüzdanını ve telefonunu bulduk. Başka şeyler de bulduk ama onların kime ait olduğunu bilmiyoruz. İşte bu küpeler
Onlar benim küpelerim.
ve gömlek düğmesi
Benim gömleğimin düğmesi bu.
ve kırık bir bilezik.
Bu benim bileziğim.
Düğme Abhimanyu'ya ait. O da oradaydı ama bir başkası daha varmış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.